ويولهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
sekseninci soru. on gün hayız gördükten sonra adet hali sona eren kadın en az kaç gün sonra leke görürse adetli sayılır? Gördüğü lekeden dolayı gusül alması gerekir mi? on gün hayız gördükten sonra adet hali sona eren kadın en az kaç gün sonra leke görürse adetli sayılır? Gördüğü lekeden dolayı gusül alması gerekir mi? Arkadaşlar, yani hanımların adet, hayız ve nifas mevzularında hiç olmazsa temel olarak şunu bilmemiz gerekir. Hiç olmazsa temel olarak şunu bilmemiz gerekir. Bunu erkeklerin de bilmesi gerekir bu kadar bilgi. Nifas mevzusu kolay. Nifasın, nifasın en çoğu, yani doğumdan sonra olan kanama, nifasın en çoğu kırk gündür. Hanefi mezhebine göre konuşuyorum. Nikah, nifasın en çoğu kırk gündür. Azı için müddet yoktur. Hiç olmayabilir de bir dakikada olabilir, bir günde olabilir, on günde olabilir, otuz dokuz günde olabilir, kırk günde olabilir. Azı için müddet yoktur. En sonu kaçtır? kırk gündür. Tamam mıyız? Bu bir. Nifa, şey, e, nifas kolay. Yani nifas lohusalık, lohusalık kolay. Hayıza gelince, adete gelince arkadaşlar, hayızın en az müddeti üç gündür. üç günden az hayız olmaz. Yani bir hanım iki gün kanama gördüyse, sonra bir şey olmadıysa, devam ettiyse öyle temiz şekilde, demek ki o iki gün hayız neymiş? Değilmiş. Üç günden az hayız olmaz. Azı üç gün, en azı üç gündür. En çoğu on gündür. on günden fazla da hayız olmaz. on günden fazla da hayız olmaz. Misal olarak söyleyelim. Bir hanım yedi gün hayız görüyordu devamlı. Bu sefer böyle kanaması uzadı, rahatsızlığı uzadı. yedi gündü, sekiz oldu, dokuz oldu, on oldu. Kesildiyse demek ki yediden kaça çıktı? ona çıktı. Tamam. Ama on bir olduysa, aa bir dakika, ondan fazla hayız ne yapmaz? Olmaz. Demek ki yediden sonrası hayız değilmiş. Tamam mıyız? Asgarisi yedi gündür. Özür dilerim. Asgarisi üç gündür. Azamisi on gündür. Tamam mı? üç gün, on gün ve iki hayız arasında en az on beş gün vardır. Yani bir hanım hayız gördü, temizlendi. on gün sonra bir daha kanama gördü. O hayız değildir. İki hayız arasında en az kaç gün vardır? on beş gün vardır. İkinci hayız on beş günden önce ne yapmaz? Olmaz. Bunları bilmeniz lazım. üç gün, on gün, on beş gün. En azı üç gün, en fazlası on gün. İki hayız arasında en az on beş gün. Temel olarak bunu herkesin bilmesi lazım. Bir hanımın hayızının en az müddeti kaç gündür? üç gündür. En çok müddeti kaç gündür? on gündür. Ve bir hayızdan sonra diğer hayız arasında en azından kaç gün olması icap eder? En azından on beş gün olması icap eder. Ha kardeşim on beş sene geçer aradan. O ayrı mevzu. Ama en azından on beş gün olması icap eder. on beş günden önce rahatsızlık zuhur ederse o hayız değildir. Tamam. Şimdi soru. Şimdi bu soru, soruyu şimdi buna göre düşüneceğiz. on gün hayız gördükten sonra Tamam, on günmüş. on gün hayız dediğine göre demek ki biliyor kendisini. on gün hayız gördü. Hayızın son müddeti on gün. Tamam, burası tamam. Adet hali sona eren kadın en az kaç gün sonra leke görürse adetli sayılır? Söyleyin. on beş gün. Bitti. Kaidesini biliyorsunuz artık. üç gün, on gün, on beş gün. Dolayısıyla on beş günden önce bir leke görürse, kanama görürse adetli değildir. Adetli olmayınca o yani özürdür o. Özürlü hükmü terettüp eder. Hani öyle bir rahatsızlığı olan kişi, diyelim ki senin burnun kanıyor. Affedersin, yelleniyorsun, abdest kaçırıyorsun. Bu durumlarda nasıl hareket edilirse o da öyle hareket eder. Adet hükümleri, nifas hükümleri ne olmaz arkadaşlar? Uygulanmaz, tatbik edilmez. Gördüğü lekeden dolayı gusül alması gerekir, gerekir mi? on beş günü geçmediyse gusül alması ne yapmaz? Gerekmez. on beş günü geçerse on gün hayız gördü. on gün hayız gördü. Ondan sonra aradan on altı gün geçti. Tekrar leke gördü. Hayız mıdır şimdi bu? Bilmiyoruz. Niye? Çünkü hayızın en azı kaç gün? Bir gün leke gördü, iki gün leke gördü. Sonra kesildi. Demek ki hayız değilmiş. En az kaç gün olması lazım? Üç gün olması lazım. Bu üç günün peş peşe olması şart değildir. Hani size böyle temel bilgi veriyorum ben sadece burada. Cevap. Adet hali sona eren kadın için temizlik dönemi başlar. Adet hali sona eren kadın için temizlik dönemi başlar. Temizlik döneminin en azı on beş gündür. Fazlası için bir sınır yoktur. Adetin en azı üç gün, en fazlası ise on gündür. on gün hayız, on gün hayız kanı gören bir kadının hayızı sona ermiştir. Sonrasındaki on beş gün içerisinde bu kadın temiz sayılır. on beş gün olan bu temizlik süresi içerisinde kan görüp görmemesinin hükme tesiri yoktur. Kan görse bile o hayız sayılmaz. Buna göre ay hali sona eren kadının on beş gün içerisinde görmüş olduğu lekeler hayız kanı olamaz. Buna göre ay hali sona eren kadının on beş gün içerisinde o on beş gün geçmeden gördüğü lekeler hayız kanı olamaz. Fıkıhta buna namaza ve oruca mani olmayan istihada kanı denir. on beş günlük bu süre içerisinde gördüğü lekeden dolayı gusül alması gerekmez. Bu kan kişinin elinden akan kan gibidir. Nasıl ki elden akan kan sadece abdesti bozuyorsa bu süre içerisinde gördüğü kan da sadece abdesti bozar, guslü gerektirmez.